Sıfırdan başlıyorum serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Araya güncelleme girdiği için biraz gecikti ama artık bitirmeyi planlıyorum. Çünkü az bir bölüm kaldı. Bir 5. bölüm falan gelir mi bilmem ama o yüzden bitireceğim yani. Neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden en son şefin spesiyeli gelmişti. Oradan devam edelim. Hadi bakalım. Kendi kendine giden pizza dağıtım arabası Mozzo Car ile tekrar başarı yakaladı. Kolayca yanıp kül olabilecek şey lezzetli bir başarıya dönüştü. Son röportajında ilham kaynağının isimsiz pizzacı olduğunu söyledi. Mozzo Car'ın bu kadar başarılı olması City Claire'a bir sonraki projesine odaklandığını açıkladı. Ancak bunun ne olduğuna daha karar vermediğini söyledi. Her nerede yaşanan şöyle bir reklamı, bir dakika, şöyle bahçemiz var. Şimdi ben diyorum ki reklamları izleyeyim çünkü aslında bir tane daha asistan alabilirdim. Ama her bölüm çektiğimde bir şekilde reklam izlettirmedi bana. Onu da anlamadım. Bakın bu sefer izleyebileceğim. Neyse. Reklamları izliyor ve geliyor. Tekrar merhaba arkadaşım. Reklamlarım sizi mutlu ediyor mu? Fena değil. İnanılmaz. Ah, şaka yapıyorum. Tabii ki öyleler. Reklamlarım çok iyi. Tabii. Yani reklamlarım sana fazla fazla iş kazandırdığına göre güvenlik ihtiyaçların artıyor olmalı, değil mi? Yorumsuz bırakmayayım da evet diyeyim. Şanslısın o zaman. Yeni Master Deadlock 3000 güvenlik sisteminin yeni seni güvende tutacak. Sadece 5 pizza fonuna. Sanki benden hırsız sen olmuşsun da güpegündüz çalıyormuşsun gibi. Ha? Peki ne diyorsun? İyi, ver bir tane. Yaşasın oh ve unutmadan önce. Muhteşem yeni pizza seçeneğin için yeni bir reklam ister misin? Şefin spesiyeli. Neden olmasın? Yeni reklamının gördüklerinde insanların kapıda sıraya gireceğinden eminim. Harika. 25'likten olsun ya. Peki tamam o zaman. Da doktor fiyat yanınızda. Bay bay. Şimdi benim tek hatırlamadığım şey şefin spesiyeli. Neler varmış içinde? Hamur, domates sos. Tamam, malzeme olarak ne var? Sucuk.
Fesleğen. Sucuk fesleğen mantar. Evet, ben bunu bir yere yazayım. Oldu. Yazdım şimdi. Geri nasıl çıkacağım ben? Heh.
Oh, Baba.
Selam, ben Nick. Saçımdan tahmin etmişsindir eminim. Dün Lulu provamıza geldi ve bana planladığınız gizli pizzadan bahsetti ve söylemeliyim ki harikaydı. Çok tatlı olduğu için onu konserimize davet ettim. Sonra da buraya sana teşekkür etmek için geldim. İşte lütfen kabul et bunu. Üzerinde uzun zamandır çalışıyoruz. Senin için erken erişim diyelim. Umarım beğenirsin. Al. Okey, tamamdır. En büyük hayranınım. En büyük hayranınım hikayesini bitir. Nick ve Şefin spesiyeli 2 tane. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde şefin spesiyeli hemen. Sucuk, mantar ve fesleğen. Fırın da iyi durumda. Bu iyi. Şöyle hemen. Kesici yok mu ya? Bugün şefin spesiyeli günümüzdür. Şöyle. Bu dünyanın en güzel pizzası. Tavuklu acılı bir pizza alabilir miyim? Ama yarısını acısız yap. Ne olur ne olmaz. Tavuklu pesto. Tavuk. Hep de şey gelecek sanmıştım. Neyse bunu ısıtıcıya koyalım. Bir dakika. Tavuk. Dolma biber. Yarısı jelapon. Evet, hemen hemen hızlı. Bir de bekledikleri için sabırları ekstra. Ay, iki dilimdi galiba mı? Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Of, şu harika görünüyor. Bana bir şefin spesiyeli. Hemen hazırda var. Bir dakika ya, bunun canı da neyse. 3 tane bir şefin spesiyeli yapayım hemen hızlıca. Öyle. Sıcak sıcak ya, buyurun. Çok vakit kaybettik galiba. Hayatım bu pizzayla değişecek. Farklı pizzacılara gidip spesiyel hemen. Bu pizzayla bir bütün oldum. Makine yapımı pizzalardan bıktım. Lütfen bana sevgini katarak klasik etli bir pizza hazırla. Peki. Hemen. Bu iki pizza istiyorum. Jalapeno biberli ve mantarlı olabilir mi?
Müşteri kalacak ya. Jalapeno melapeno anlamam. En acısını istiyorum. Anlamadın mı koçum jalapeno? Ne bağırıyorsunuz ya? Bazen biberi de, bazen dolmalık biberi de, sucuğu da sayıyorsunuz. Bazen saymıyorsunuz. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli ama bu ne? Şimdi yarısı tuzlu denizci. İki tane spesiyel kaldı ya. Hii. Neyse ki para sıkıntım yok. Olur öyle. Eksiye mi düştük, ne yaptık? Hı, iyi. Burada da istifli tezgah var mı acaba? Var. Ama istifli tezgahla oynayacağım ya. Daha güzel duruyor. O zaman devam edelim. Bu gece odun ateşinde restoranınıza lazım mı? Ülkenin en saygın pizza bilimleri şefin spesiyelinin ne kadar spesiyel olduğunu tartışıyor. Bir başka haberimiz de isimsiz pizzacı dizginleri gerçekten eline almış gibi görünüyor. Daha önce görülmemiş pizzalar için buyurun gelin. Bizden başka yapabilen yok.
No, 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 no.
İyi reklam vermişiz Doktor Hey hey, işte iş ortağım. Arabalarımız çok tuttu. Kardan payını getirdim. Harika. Ama dinle, bir 250 pizza fonunu alıp başka bir kıvrımlı beyin fikre yatırım yapsak mı? Ne dersin? Anlat bakalım. Bu parayı Pizza Token adlı bir kripto para birimine yatırmayı düşünüyorum. Ama aynı zamanda uzaya bir roket fırlatmak istiyorum. Yani gerçekten fena istiyorum. Ne dersin? Varım. Harika. Hangisine yatırım yapmak istersin? Pizza token mi, rokete mi? Güzel bir soru. Ben galiba roket demiştim. Bu sefer şu pizza token midir nedir ona yatıracağım. Haha tamam, evet, pizza tokeni aya götürüyoruz. Götür bizi aya. 250'mizi çarptı.
Geçen yıl Japonya'dayken görmüştüm. Mısır, tamam. Tamam şöyle. Ay böyle oynaması daha iyi ya. Şöyle hemen hızlı hızlı. Aa, Angela Hanım hiç gelmedi. Kendisini de pek özlemiştim. Söyle pizza, söyle bana. Şarkını fırında pişmiş ekmek tanrıçam. O bana bir pestolu bruschetta. Şimdi bir ezberleyemedim ya. Şimdi pesto, dilim domates, sarımsak. Ay böyle koyması çok zormuş. Eskiye döndüreceğim. Asistanlıyken kolay da böyle biraz zor. Enfes, enfes, enfes. Bol zeytinli, zeytinli sosisli 3 tane. Zeytinli. Ben bu bölümün bittiğini herhalde uygulama gelince anlayacağım bittiğini herhalde. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Daha iyisi yok tatlım. Karşıda da sıra yok hayret. Of şu harika görünüyor. Bana bir şefin spesiyeli lütfen. Hemen. Mantar, sucuk, fesleğen. Keşke bu pizza hiç bitmese. Devamı dolu. Daha önce hiç şefin spesiyeli yememiştim. Şöyle normal hamur hemen hemen. Aa, arkada da o özel karakter var. Onda da şey yapmamız gerekiyor. Ne demeden yaparsak başarım geliyormuş. Benim o ana oynadığım hesapta gel. Ben hep öyle yaptığım için bir süre sonra da gelmemeye başladı ya. Bunda bari onu alabilirsem alayım. Bu pizza benim gül goncam. Selam, bana bir şefin spesiyeli hemen.
Eğer ne demeden yaparsak başarım veriyor. Tabi diyeceğim ve bir tane sucuklu pizza. Çünkü 10 lira verdi. Hadi be, doğrudur inşallah ya. Şöyle. Doğru. Yeni bir dil. Iris'in siparişini ipucu almadan tamamla. Şefin siparişi. Bu reklam tek günlük olmuyor muydu ya? Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Evet. Bayağı da iyi para kazandık. Devam. Aa, yatırım parası geldi. Dünya çapında 7/24 haberimiz yok. Hey, biliyorum uzun zaman oldu. Birdenbire ortaya çıktığım için üzgünüm ama yardımını isteyebilir miyim? Ne haber?
Da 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 da.
Hatırlayacağın gibi buralarda bir pizzacı dükkanım var. Ama büyük veri pizza yüzünden tamamen kapanmak üzere. Yardımcı olabilir miyim?
Ta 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 da.
Lütfen, pizzacım kapanırsa oğlumun ilacını almaya gücüm yetmez. Bu hafta işlerimi düzeltmek için 50 pizza fonuna ihtiyacım var. Ancak bundan daha fazlası için yardım edebilirsen gerçekten çok minnettarım. Minnettar olurum tabii ki de. Ama şimdi yardım etmesek ne olur acaba ya? Onu da merak ettim. Ben çünkü bunu zaten hani kanalımda olsun sıfırdan başlıyorum diye oynadım. Acaba ne yapsam ya? Bir yapamam diyeyim ne diyecek ama günü başa saracağım.
Oh, da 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 da.
Anlıyorum, zor zamanlar ve muhtemelen o paraya benim kadar ihtiyacım var. Yine de teşekkürler, üzgünüz. Ama tabii ki de ne yapacağım, yardım edeceğim. Şöyle bir çıkalım. Şunu izleriz. Ne haber? Yardımcı olabilir miyim? Tabii ki de 50 daha var. Ah, daha da mı veriyorsun? Çok naziksin. Ver ver. Beklediğimden bile fazla oldu açıkçası. O kadar iyi kalpli bir insansın ki. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Teşekkürler, çok teşekkürler. Paramız bol zaten. Bunun da parası yok. Ben paylaşmaktan yanayım. O yüzden bir kere daha.
Bu o kadar yardımcı olacak ki söz veriyorum sana ödeyebileceğim. En kısa sürede ödeyeceğim. Sarılır. Yardım etmek güzeldir. Yardım eli. Şassa'nın işine yardım et. Bunu da bir ara izleriz şöyle. Şefin spesiyeli harika görünüyor. Şimdi yemek için 2 tane alayım. Ay bunu düzeltmedim. Çok zor konuyor ya. Neyse. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız. Şefin 2 tane. Selam, bana bir şefin spesiyeli. Tabii ki de. Normal hamur hemen hemen hemen. Harikulade. Vay be. İnsanların pizzada ananas görünce irkiliyor. Jalapeno ile bir beraber olursa pesto hemen. Şöyle pesto, jalapeno ve ananas. Hiç bekleyemeyeceğim o saat. Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Bu randevuyu hafızasına kazımak için soğanlı ve hamsili bir pizza, pestolu. Soğan ve hamsi. Aslında sarımsak da giderdi yani.
Açık olmana sevindim çünkü sokağın karşısındaki onca insanın önünde bunu asla sipariş edemezdim. Ben ananaslı bir pizza istiyorum. Yani ananaslı bir pizza yani ne olabilir ki? Ama yani tatlı bir şeyin hamurda bilemedim. Bu kadar lezzetli bir şeyden neden utandım ki?
Patatata.
Ay dondum. İçimi yıkacak bir şeyler verebilir misin? Bir de kalbin kadar kara olsun.
Oh, ba ba da da.
Jalapeño hemen. Bir de çok pişmiş. Teşekkürler. Ay kalbin kadar karaydı galiba. Neyse. Pizza yapmanı istiyorum. Pastırmalı. Ve çok pişmiş. Ama hiç olmadı ya. Angela Hanım'ı hiç göremedik. Tüh. Şöyle pizzamızı da verelim. Soğan derken yani gider ayak. Yes. Bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.